Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Rana Hanım yanımda. Neden Rana Hanım yanımda? Çünkü böyle icatlara bayılır. Eve tutar getirir garip garip şeyler. En son böyle bir şey getirdi. Siyah diş macunu. Rana Hanım, neden tuttun getirdin bunu?
Merak ettim, aldım.
Siyah diş macunu sonuçta.
Evet, daha önce görmediğimiz bir şey.
Nasıl fırçalayabilecek misin sen bununla dişini?
Deneyeceğiz.
Neden peki, neyi var mı? Niye siyah bu?
Huş ağacı kömürü dedikleri bir şey var.
Kömür var içinde.
Evet, diş minesine zarar vermeden beyazlattığı yazıyor.
Söyleniyor.
Hı hı.
Ama iğrenç değil mi ya bu siyah siyah, şimdi fırçalayacağız. Siyah kalmasın dişlerimiz.
Bir bakacağız şimdi.
Şöyle siyah bir kutuda geliyor zaten. Ondan sonra tüpü de siyahmış. Havalı yalnız. Önce Rana Hanım'ın fırçasına sıkacağım. Ana baksanıza. Bildiğiniz siyah. Durun şuramda göstereyim böyle.
Makyaj bloggerlarını
O ne ya öyle? Ha, makyaj makyaj. Rana Hanım'a bak nasıl biliyor makyaj bloggerlarının. Şimdi ben açıkçası biraz midem kalkmadı değil. Yani böyle ama hiç böyle içimi şey yapmadı. Renkli değil ya. Sende var mı öyle bir his?
Güzel olacak mı?
<laughs> Bilmiyorum ki, sen aldın getirdin yani.
Bilmiyorum şu an.
Hiç dişime bile değdiresim gelmiyor ya. Çamur, sülük gibi bir şey. Sülük gibi. <laughs> Hadi başlayalım bakalım. Siyah mı kalacak? Nasıl şu an?
Çok siyah değil gibi değil.
Değil mi?
Gri.
Hmm.
Beyazladı.
Hmm.
Evet.
Aa, öyle iki taraf beyazlar. Hadi bakalım sıra sizde. <laughs> Ooo, siyah böyle resmen. Niye kapatıyorsun ağzını? <laughs> Kapatma. Siyah oldu ağzın. Bir de ağzımı yıkayıp gelelim. Evet. Ne? Aa, tükürdük, siyah çıktı. Değil mi?
Evet. Öyle tahmin etmiyordum ama gerçekten siyah gri arası bir şey çıktı.
Peki nasıl hissiyatı?
Kötü değil.
Evet, kötü değil. Yani bunu kullanırız artık. Açacak halimiz yok. Bakalım.
Kullanıyoruz.
Yani ben Instagram'dan söylerim size işe yaradı mı yaramadı mı. Ya da Periskop'tan. Neyse. Rana Hanım'a teşekkür ediyorum bu ilginç ürün için. Başka bir videomu izlemek isterseniz yine Rana Hanım'ın üzerine tıklayıp o videoma gidebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni.
Sosyal medya hesaplarında da takip edin.
Hoşçakalın.